Nuh Üstadımız aslında bir milli mücadele öncesi ve sonrasında bir değerlendirmeyle başladı. Ee, Semih Bey Fukuyama'dan girdi. O zaman aslında bir fonksiyon yazsak ne olur diye düşündüm ben bu iki girdiği alınca. Şöyle bir şey düşündüm. Ee, özellikle seksenli yıllardan sonra doksanlı yıllardan başından itibaren e, sistemlerin birbirine bağlılığı arttıkça e, içeride yapılan mücadelenin de şiddeti artmaya başladı. Haliyle bağlılık seviyesi ne kadar yükselirse e, karşılıklı sömürünün de belli noktada se- seviyeli artmaya başladı. Tabii Türkiye e, bu noktada doksanlı yılların başından itibaren bir e, bağlılık, bağımlılık seviyesini sorgulayıp bence büyük bir matris oluşturdu. Benim okuduğum, yaptığım okumalardan bunu gördüm. Bu matriste de şunu fark etti. İşte belli seviyelerindeki savunma sanayindeki bağımlılığın sonucu nedir? Bana ne zararı olur, ne faydası olur? İlgili diğer sanayilerdeki bağımlılık veya bağlılığın sonucu nedir? Ben nelere yatırım yapmalıyım, neleri geliştirmeliyim diye. Ee, son yirmi yılda da bu matrisin e, böyle bir matristen seçilen alanlarda çok ciddi başarılar sağladı. E, Aselsan, Havelsan, Roketsan, TAİ, T İ, TAİ gibi çok büyük aktörler e, hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları hem de dost ve müttefik ülkelere ciddi katkılar sağladı. Ama bunu hep, hep birlikte yaptılar. Ee, böyle bir piramit düşündüğümüzde hane halkına kadar inen sistem var aslında. Yani hane halkındaki bir bireyin bile tercihleri e, sektörel bağ, yani sektörlerin birbirine olan bağımlılığının aslında bir ne derler işareti. Biz işte e, ana yükleyiciler Roketsan, e, sözleşme sahibi S S B, altında KOBİ'ler, üniversiteler, enstitüler. E, bunların yeterlilik seviyeleri ne kadar eşit seviyede olursa biz e, eşlenik artıyoruz aslında. NATO dokümanlarında hep geçer bir kelime vardır, interoperability diye. Yani interoperability'yi sağladığımız anda biz sektördeki o zincirleri birbirine bağlayıp oradaki kıvılcımla e, ne derler sözleşme yönetimi, zaman yönetimi ve benzeri faktörleri en doğru şekilde e, çıktılarını alabiliyoruz. Tabii biz Roketsan olarak bu noktada işte yüzden fazla proje, e, şimdi Defense yüzde sekseninci sıradayız, e, işte se-, e, ülkemizin vurucu gücünden güçlerin gücüyüz. E, yüzlerce, binlerce alt yükleniciyle çalışıyoruz. E, son zamanlarda biz bu konuyu ciddi bir e, kafa yorduk. Hem e, benim önceki görevimden dolayı hem diğer aktörlerle birlikte. Ve bir stratejik tedarikçi e, yönetimi diye bir ne derler inisiyatif başlattık. Belki metodolojide bunun yeri var. İşte okullarda okutuluyordur strateji kavramı, tedarikçi kavramı, ikisini bir araya getirdiğinde oluşan güç gibi. E, Roketsan'da biz şunu fark ettik. Bir sözleşme yönetirken veya bir proje yönetirken sizin aldığınız hızın, e, hızın yani hız eğer alttaki gelenlerle eşit seviyedeyse Semih Bey'in bahsettiği gibi biz istediğimiz kadar hızlı koşalım. Bizi destekleyen faktörler veya fonksiyonlar arkamızda değilse ve ara açıldıysa e, sözleşme yükümlülüğü tamamlayamıyoruz. Ben istediğim kadar tasarım seviyesinde çok ciddi bir başarı sağlayayım veya işte e, ürünün ne diyeyim pazarlama faaliyetlerine çok büyük başarı sağlayayım. Ama çok basit bir komponent veya çok basit bir e, e, ne derler hassas mekanik üretim noktasında bir tıkanma sağlandığı anda o zincirin parçası bir kopuyor, sonra da toparlamak çok zor. Cezalar vesaire diğer şeyler gündeme giriyor.
Eş zamanlı bir de şunu fark ettik. Ee, özellikle son işte dünyadaki o ekonomik sekt- yani sektörlerin daralmaya başlamasıyla öz sermaye yeterliliği ne kadar yüksekse e, şirketlerin daha rahat riskler alabildiğini gördük. Biz de bunun için bu yaptığımız stratejik tedarikçi e, yönetimi inisiyatifiyle biz üç tane alanda bir, bir şey istedik. Bir, benim teknolojik gelişmelerime yakın bir alt yüklenici portföy oluşturmam lazım ve onları eğitmem lazım. İki, benim finansal yeterliliğime yakın bir alt yüklenici portföy oluşturmam lazım ve onları eğitmem, geliştirmem, finansın veya kaynağın doğru kullanımını aktarmam lazım. Üçüncüsü de e, dijital dönüşümdeki yeterliliğimi onlara da aktarmam lazım. Çünkü e, artık dijital dönüşümü sağlayamayan hiçbir e, alanın ben bize fayda sağlamayacağını gördüm. E, savunma sanayinde bu en etkin e, alanlardan biri olması lazım. S S B de bu konuda ciddi bir e, destek sağlıyor hem sektöre hem bizlere. E, yerleştirmeyi veya işte millileştirmeyi arttırırken bu tarz alanlardaki başarı da o ürünün ileride mes, üret, mes yoğun üretim aşamasına geçtiğinde isterlere çok net cevap vermesini sağlıyor. Başta kurduğumuz kurguyu büyük üretim panelinde bakmazsak, böyle anlık günlük çözümlerle ilerlersek e, bu ileride sözleşme noktasında ciddi e, kabiliyet kaybına sebep oluyor. Biz tabii Roketsan olarak e, milli kaynak kullanımını yüzde seksenler seviyesini yakaladık. Daha da artacak bu. Bir ürünü seçerken o e, ürünün e, sektördeki kullanımı nedir, kritikliği ne seviyededir onu seçiyoruz ve sonrasında alt yüklenicilerimizi bunu bir şekilde yönlendirip sonuç almaya çalışıyoruz. Ee, umut ediyorum tüm şirketlerimizin özverisiyle birlikte bütün KOBİ seviyesine ve en alttan hane halkına kadar bu millileştirme ve kaynak kullanımının etkin dağılımı noktasında e, ciddi geri dönüşler sağlanacak.